Başa bir restoran kop.
Benim kontürüm bitti ya lan.
Başa bir restoran kop.
Bence bu kadar bağırma.
Hey! Başa bir restoran kop.
Oğlum bağırma lan, yazık.
Yeah! Başa bir restoran kop.
Yemin ederim ağzından tükürük çıktı bak.
Hey! Hey!
Çenesi güçlü, çılgın bir pitbull. Dişisi kıskanç, aşık olur babasına. Sokakta yürüyor, kaldırım boşalır. En delikanlısı görünce bayılır. Kulaklar üçgen, görünüm psycho. Arka bacak ön bacak kaslıdır ey yo. Karakteri sert ama bebeklere aşık. Ataları gibidir, sabırlı ve sadık. Red noise, blue noise ya da ultimatum. Öyle fazla cins var ki hepsini beğen al. Maskeli ya da korsan, haritalı, taramalı, makinalı tüfeğin o canlısı. Bir o kadar duygusal ve de itaatkar. Eğitimi açık ama sosyal bir canavar. Doğasında vardır hırsı ve inadı. Hiçe sayar senin için hayatını.
Kim o kızım? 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 Kim o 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 kim o kızım?
Kavga etmek istemez ama dayanamaz o. Kıskanç yapısı paylaşamaz asla. Oyun oynar ama canınızı acıtır. Size kızar, dayanamaz, gelir barışır. Pitbull bir felsefe, pitbull bir aşk. Dövüştürmek için almayın be aga. Aslında onun hiç bir suçu yok. Tamamen siktiğimin sahibinin suçu. Dünyaya gelmiş bembeyaz bir kağıt, ona sevgi işleyin, sevgi işleyin. Dövüştürmeyin, dövüştürmeyin. Kalbine bembeyaz sevgi işleyin. Pitbull Türkiye 81 ilde. Vermeyin alacağız diyen polislere. Hayır hayır, pitbull'umu vermem. Kolaysa gel al, seni bekliyoruz.
Kim o kızım? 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 Kim o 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 Kim o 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 kim o kızım? Buraya kadarki beat'i ben yaptım. Şimdi Alize saçmalayacak.
İçimde engel olamadığım bir arabesk rap musikisi var.
Ne dedin lan orada? Ne dedin lan orada?
Kim lan bunlar, kim lan bunlar? Bu fırın içinde saklı pitbulllar. Birkaç tona maruz olan insanlar. Şikayeti olan varsa 155'i arar. Kim lan bunlar, kim lan bunlar? Bu fırın içinde saklı pitbulllar. Birkaç tona maruz olan insanlar. Şikayeti olan varsa 155'i arar.
Pitbull tuning aradaki fark bu. Herkes panik alayına fuck you. Boxları titrettik taktik dizlere yere yakışır lastik izleri. Lan bana bas verin hadi gaza bası verin. Vitesini takıverin pitbull'u takip edin. Hadi panik ol, polis varsa ayık ol. Yan mekanda karakol lan bu yakada para bol. Toparlanmaya vakit az kaldı. Bana bak pitbull nakit az kaldı. Edemezsin göz ardı bu. Gezemezsin göz altı dur. 5 buffer hadi bir bagaja sığdır. Eyüp abiye saygılar. Işıkta durdu mu elleri kaldır. Sizi sardı kaygılar. Çatalan köprüsü mekanım çamlık. Sizi geçebilmem inan ki anlık. Gece köründe parladı farlar. Bana bak bu pitbull hırlar.
Kim lan bunlar, kim lan bunlar? Bu fırın içinde.